Baban uyandı mı?
Kim?
Baban uyandı mı?
Bilmiyorum ki.
Gürültüden uyandı mı diye soruyorum.
He, en son koltukta uyuyordu.
Tamam işte gürül, gürültüden uyandım.
Kafasını kaldırdı.
Dur bakalım uyandı. Sıra onda çünkü. Uyuyor. Uyanmamış daha. Tamam şimdi sıra bizde. Ben babanı uyandıracağım şimdi, tamam mı? Ama sen çek beni şimdi. Tamam mı? Ben hazırlanıyorum. Boyalar nerede? Yüz boyaları.
Vermesem.
Ver yüz boyaları nerede?
Boyum yetmiyor. Burada değilmiş. Çekil çekil.
Yavaş yavaş. Adam uyandıracağım. Hadi.
Top patlasa uyanmaz.
Kızım kızım ses yapıyorsun. Tamam ikisi yeter. Kırmızıyı da ver. Yavaş yavaş.
Kırmızımız tadilata girdi de.
Tamam şimdi.
Bu var.
Bir saniye, bunu kamerayı sana devredeceğim şimdi, tamam mı? Hazır mısın? Evet şimdi ben hazırlanıyorum, gel. Gel.
Korkuyorum.
Dur dur. Boyala nerede kız, boyala?
Benim odada. Anne ne yapıyorsun? Kızılderiliye benzedin. Onları parmağınla yedir. Yedir onları parmağınla.
Bir dakika kız, bir dakika.
Boyalar heba oldu boyalar.
Ay.
Ne yapıyorsun?
Şşt, karışmayacağım.
Tamam ya, karışmıyorum.
Boyadın mı kız?
Boyadım boyadım.
Böyle iyi mi?
İyi.
Daha iyi bir boyalak, biz bunları iyi boyamıyor. Sessiz ol, babamı uyandırma.
Bari uyansın.
Hayır.
Niye? Adama yazık değil mi, işten gelmiş.
O beni korkutur.
Korkutmuyor.
O beni köyde kurbağayla korkuttuydu oğluyla.
O abim Abim yaptı onu, babam değil.
Abinin hakkından geldik ya biraz önce. Bu arada arkadaşlar diğer videomuz Nurettin'in hakkından geldim. Happy Kids Games'te.
Niye böyle yapıyorsun?
İşte çok eğleniyorum çünkü.
Hala kurbağayı unutmadım.
Beni kurbağayla korkuttular. En korktuğum şeyle.
Peki bir şey diyeceğim. Gözler ne alaka? Olmamış.
Olmamış mı?
Olmamış.
Dur sen şimdi.
Renkler karışmamış birbirine.
Dur sen şimdi.
<laughs> Sür sür güzel oluyor.
Ben makyaj yapmayı nereden bileyim?
Anne o ne ya? Onları parmağınla yedir. Anne. Kıl gibi oldu, parmağınla yedir.
Kız sus, karışmış ben.
Boşa gitti bir, bir sürü boya.
Kızım oldu ya işte, oldu ya.
Ya şu çenendekileri yay. Şafağındakilerle. Şafak. Tamam.
Üf, çok çirkin oldu.
Çok güzel oldu.
Çok eğlenceli olacak. Dur şimdi. Dur sen şimdi. Nerede o, nerede? Şurası sırtıma gelsin.
Hadi orayı bir tak bakalım.
Dur bir dakika dur. Dur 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 dur.
Oldu. Anne. Gece rüyama girecek Jane.
Sen benim böyle güzel bir halim.
Ya git.
Şimdi baban yandı. Şşş, bir şey diyeceğim. Bana vurmasın.
Tek bir vudumu oturursun, bir şey olmaz. Anne uzak dur. Anne uzak dur anne.
Çekil şimdi. Çekil.
Ya uzak dur benden. Uyuyor mu?
Koruyorum kız ben.
Seni korkutman lazım.
Tövbe bismillah. Lan git. Manyak mısın nesin ya?
Ne ne? İyi misin baba? <laughs> Darbe aldım. Sağ yanından darbe aldım. Euzubillahimineşşeytanirracim. Şş, yaklaşma yaklaşma darbe yersin. Ya bir yürü git ya anneciğim ya.
<clears throat> Manyak mısınız siz la?
Hayatım iyi misin?
Senin yüzünden değil.
He.
Hatırlıyor musun? Sen beni köyde kurbağayla korkutmuştun.
Lan git. Tepemden lan.
İntikam soğuk yenen bir yemektir hayatım. <laughs> Nasılsın? İyi misin?
<coughs> Allah'ını seversen git. <coughs> Lan git. Lan git.
Ben senin karınım lan.
Lan git. Benim karım değilsin git. Bu ne la? Atarım.
Adamı kalpten götürüyordun kalpten.
Çok güzel oldum ama niye öyle diyorsun sen?
Anne makyaj yapmamanı tavsiye ediyorum şiddetle.
Ee, fıstık gibi olmuşsun böyle. Ah lokum. Git.
<laughs>
Kızım intikamımı aldın mı? İkisinden de. Oğluna neler yaptın bir bilsek.
Aldın.
O ne yaptınız?
Yatağı işittim.
Ee. Lan ne öyle? Vallahi.
Gel gel gel. Utanma gel.
Git Allah seversen git ya git.
<laughs>
Ey dokunma. Ee.
Hayatım nasıl?
Yapmam yanına.
Sesim nasıldı?
Git.
<laughs>
Tak git.
Bir daha beni korkutacak mı?
Korkacağım. Hem de daha beterini yapacağım sana.
Bak ben daha kötüsünü yap.
Aa, oh, yok yok git git.
<laughs>
Benimle evlenir misin?
Ya, böyle evlenmiyorum.
Seni hortumla yıkayacaktı evlenecek anne.
Oh.
Üç tane badana boya var.
Au.
Gel gel abini ziyaret.
Ona ne yaptınız lan?
Altını işittim.
Nasıl lan?
Bardak. Tövbe bismillah. Ne yapıyorsun ya?
Ben çirkin olmuşum ya.
Dedim sana hortumla yıkamak lazım. Yürü.
Ben
Anam kalp krizinden öldüm.
babamı korkuttum ya.
Ah.
Seni de işittim ya.
Ah kalp krizinden öldüm. Ha. Ya helal helal helal. Helal.
<laughs>
Hak ettiniz mi? Bir daha beni korkutacaksınız mı?
Anne anne çekil anne. <laughs>
Kaç kız kaç.
Hadi görüşürüz.